Erzurum'un Oltu'ya bağlı köyünde dünyaya gelmişim. Orada bir yaşantımız oldu. Ondan sonra güzel geçti günlerimiz. Dedem oraya bir cami yaptırmış. Su almış, o köy harpten sonra gitmişler oraya. Erzurum'daymış, köye gitmiş, köy hayatını severim diye. Oraya gitmiş, cami yaptırmış, çeşme yaptırmış. Misafir odası yaptırmış azıcık evimizden, azıcık bu yanına bir, bir göz oda. Kendine üç kurnalı bir hamam yaptırmış. Hamamımız da daha duruyor. Daha duruyor orada hamam. Allah razı olsun anamdan babamdan. Yaşantımız köy hayatıydı. Malına, maşına, arıyla, tavuğuna, ineğine, ondan sonra işte namazımızla, dürüstlüğüyle. Babam işte ne bileyim ben işinde gücünde tarlamız vardı, arımız vardı. Onlarla biz geçiniyorduk. Lambanın dibinde oya örerdik. Annemi işte arılarımızın balını eritirdi. İşte evin işleri yani. Öyle bir şey etmedi yani bir. Ne biz onlara sıkıntı ettik, ne anamız babamız bize bir sıkıntı etti. Öyle bir güzel oldu, Allah'a şükürler olsun. Dedem Kabe'ye gitmek istemiş, araba yok, vesait yok, bilgi yok. Oraya telgraf çekmiş Kabe'ye, oranın şeyine. Oradan deve gelmiş. Develer, üç tane deve gelmiş bir adamına. Ondan sonra dedem binmiş, her üç sene üçer ay Kabe'ye gitmiş. Her sene üç ay anca gitmiş gelmiş. Develerle gitmiş gelmiş, adam dedemi bırakmışlar rahmetliğimi. Develerini almış gitmiş oranın adamları. Üç sene böyle geçmiş onun günü. Ondan sonra develerle zemzem getirmiş. Zemzemi suya katmış içmiş, suya katmış içmiş. Adını Su İçmez Hacı Bey koymuşlar. Annemle babam da amca çocukları. Onun da dedesi, onun da. Babamın da dedesi, onun da dedesi. Su İçmez Hacı Bey'in kızı, Su İçmez Hacı Bey'in kızı. İşte öyle bir şeydi. Bir de unutmadığım bir güzel bir anım var. Babam çok güzel şakalar yapardı. Ondan sonra bizim o çocuklukta çok gülmüştük ona. Mallarımızın ahırı vardı. Ahırın duvarı şöyle oyulmuş, yıkılmış. Üç tane genç ustaymış, geldiler yaptılar.
Annemin de pakır tepsisi vardı. Hep onlarla su böreği yapardı. Ondan sonra ustalara ikram etmiş. Ertesi günü babam camiye gidiyormuş. Bakmış ki ustalar şey ediyor, duvara bakıyorlar. Anne demiş, kötü ördüğünüzde yıkıldı mı diye bakıyorsunuz demiş. Amca demiş, keşke yıkılsa da hanım ablam demiş, bize demiş bir daha börek yapsa demiş, ondan demiş. Babam da demiş ki rahmetliyim, aklınız mı yok lan, yıkın geri geri gelin demiş. Onlar da vallahi yıkmaya gelmedik diye kaçmışlar. <laughs> Ona çok gülerdik. <laughs> Sonra vallahi demiş yıkmaya gelmedik biz demiş. Bakmaya geldik demiş. Hele demiş hileli yaptınız da demiş. Yine yapsın demiş, söyleyeyim de demiş. Yok yok amca diye öyle ona bir gülerdik, öyle gülerdik ki onlara.
Evet.
Ne bileyim, Allah'a şükürler olsun. Kimseye bir sıkıntımız olmadı, ona seviniyor. Bizi şeyi çocuklukta bir bir şey bilmeden bir şey konuştuğumuz zaman annem hep kızardı, ağzımızı gözümüzü fellerdi, bir daha kimseye şey etmeyin.
Evet.
Nasıl bir güzel bir dünyaysa. Şimdi bizim ekmeğimiz olsa bile annem bir çinkosu vardı, onun içinde hamur yoğururdu. Ekmek yapardı. Falan hasta ona götürün. Bostan geldi ona götürün. Unutmadığım bir bal, şey arılarımızı açardı babam. Pakır tabağımızı getirin, pakır tabağımızı getirirdik. Falana bal götürün, falana bal götürün. Yoruldum götürü götürü. Dedim ki baba dedim rahmetliğime, onların arısı var dedim. Bizimkinin tadına baksınlar dedi. Bal keserdik, herkese bal dağıtırdık. Götürdüm, tabağımı isterdim geri. O zaman kapkacak azıydı. Ondan sonra hep böyle güzelliklerini neyse yaşattılar. Allah da kendilerini ahirette güzelliğine yaşatsın. Kışın oltuda duranlarımız vardı, konuştuklarımız, uzaktan akrabalarımız. Yazın gelirlerdi. Onların da öyle bir teşkilatı yoktu biliyor musun? Gelirlerdi. Hemen hamur yoğurdu. Anne ekmeğimiz var, niye yoğuruyorsun derim. Bak şeygil gelmiş, Nusret Hanımgil gelmiş. Onlara gönderek. Falan hasta onlara gönderek. Dedem ne yapmış? Bir göz oda yapmış. Bir tane fırın koymuş şuraya. Taş fırın. O senesi gittim ziyaret ettim. O da duruyor köyde. Şurada da tandır. Yakın komşuya demiş ki sen demiş herkesin evinde tandır fırın yoktu. Fırın nasıl olacak? Şeyini sen demiş milleti sıraya koy. Ekmeği isteyen yaksın fırını yapsın. Ama ikisini birbirine getirme demiş. İkisi birbirine gelirse demiş hamurlar eşkir. Her gün biri yapsın.
Annemle gittik oraya. Köye gittik, abime dedim ki nur içinde yatasıcı abi dedim, köye götürmeyeceğim, götüreceğim dedi yarın dedi. Gittik. Gittim ki fırında ekmek yapıyorlar. Gel kız gel dedi. Kimi değilse ben onu unutmuşum. Şey dedi, dedeyim fırın daha duruyor dedi. Bak ekmeğini yapıyor dedi. Ama şimdi hiç kimse kalmamış. Hep yaşlılar gitmiş, gençler de dışarı gitti. Yaşlar vefat etmiş. Bir tek şeyi kalmış, camisi. Caminin yanında okulumuz vardı. Okulu devlet yapmış. Caminin yanında da şey vardı. Dayımın, dedemin neyin mezarı var. Ezan seslerini severim diye camiyi yapmış. Benim demiş ölümü de buraya gömün demiş. Orada duruyordu ölüleri.
Hmm.
De babamın ablası vardı. Allah rahmet eylesin. Onun beyi de Erol sen gidersen orayı da yok şey et. Ben ezan sesini severim demiş yolun ortasına. Şimdi Erzurum'un Oltu'nun arasında bir cami, bir mezar. Bu eniştemiz şeydi adı, Münib Efendi'ydi. Münib abi, amca derdik. Beni demiş ezan, ezan okunurken yanına gömün. Bir de cami yapın, yoldan geçenler demiş, burada namazını kılsın demiş. Oğulları da Şinas abi milletvekilliği yaptı ya, Şinasi Yavuz, onun babası.
Evet.
Şey etmiş, hoca getirmiş, hocanın parasını bunlar veriyordu.
Hmm.
Şimdi orada duruyor. Abimin acık o yanda, caminin yanında şeyi var.
Bahçesi.
Evi var, yazlık evi. Orada duruyor. Bu Şinas abinin babası da hocanın hanımı. Hocanın hanımına da ev yaptılar. Şinas abi evi kötü olmuş diye, babamı yaptırdı, ev yıkılmış diye. O senesi benim gittiğimde taze ev yapılmıştı. Yengemle şeye gittik. Hayırlı olsuna gittik. Ondan sonra abimin evine yakınıydı. Orada böyle benim gördüklerim böyle oldu. Hiçbir sıkıntı görmedim ki. Yani böyle bir
Ailede yani bir problem görmedin, bir sıkıntı görmedin.
her şey etmedi yani neyse nasıl bir insanları değilseler bir şiddet göstererek veyahut da şöyle edek, bağırarak şey edek. Babam devamlı derdi. Kaba sesiyle konuşmayın, bağırmayın.